Herkese merhabalar. Şu anda karşımızda Grundig Tip 2420 1964 Türkiye İstanbul üretimi bir radyo bulunmakta. Radyomuz bakalit kasa lambalı bir modeldir. Öncelikle YouTube kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz çok seviniriz. Bu sayede daha fazla kişiye erişmiş olacağız. Bizlere kartvizit üzerindeki iletişim bilgilerinden ulaşabilirsiniz. Siz de radyolarınıza kasa bakımı yaptırmak, FM taktırmak, ön perde değişimi, kırık cam tamir yaptırmak istiyorsanız yerimiz Ankara Altındağ'da yurt içi kargoyla kargo anlaşmamız bulunmaktadır. Sizlere yardımcı olmaktan mutluluk duyarız. Bu radyomuzu Isparta'dan Sebahattin Bey bizlere gönderdi. Radyomuzun şu bölgesinde ve alt tarafında oldukça yoğun bir kırık vardı. 3 düğme yoktu, cam kırıktı ve ön ızgara perde kısmı oldukça yıpranmış bir durumdaydı. Radyomuza ek olarak FM uygulaması yaptık ve sizlere videosunu çekmek istedik. Dilerseniz radyomuzu çalıştıralım. Şu anda bulunduğumuz konumda radyo oldukça güç çekiyor. Bu sebepten dolayı kusura bakmayın.
Bazı koşullarda değil, her koşulda. Sadece Türkiye'de değil, tüm dünyada. Güvenilir bir yol arkadaşı arıyorsan
9.90, erkek tişörtler 39.90'a. Hemen
Şu anda eksi ikinci kattayız.
Sürdürüp yine de cennete
Vallahi
Anlaşmalı akaryakıt istasyonlarında Bankkart posundan farklı günlerde ve tek seferde yapacağınız 300 TL ve üzeri dördüncü akaryakıt ya da otogaz harcamanıza 75 TL Bankkart lira hediye.
Son zamanlarda videolarımıza çok fazla telif gelmekte. Bu sebepten dolayı videolarımız kaldırılıyor. Genelde konuşma sesi açmaya özen gösteriyoruz. Müzik sesi açmamaya çalışıyoruz.
Kampanyaya Bankkart Mobil'den katılabilirsiniz.
Kusura bakmayın.
Ayrıntılı bilgi Bankkart
Hatay
Ciddi bir reaksiyon göstermeye çalışırken bir yandan da aslında işgalin finansmanındaki en önemli kaynak.
Parçalı bulutta geçmesini bekliyoruz.
Beklediğimiz en yüksek sıcaklık 28, gece en düşük sıcaklık 15 derece olarak tahmin ediyoruz.
Yaptığımız cam çalışması bu şekilde.
Bölgemizdeki güne dair değerlendirmelerimiz bu şekilde efendim.
Teşekkür ediyoruz efendim. İyi çalışmalar diliyoruz. Hoşçakalın.
Biz teşekkür ederiz. İyi yayınlar.
Biz de teşekkür ediyoruz. Afyonkarahisar ve çevresine ilişkinde tahminlerimizi aldık. Trafik durumunu paylaşalım sizlerle, Ankara'daki trafik durumunu. Saatimiz 17.50'yi gösteriyor. Şu dakikalarda Ankara'da trafik sıkışık. Trafiğin en yoğun olduğu yolları paylaşalım. Talat Paşa Bulvarı Tıp Fakültesi Caddesi Numune Hastanesi'nden NATO yolu girişine kadar yaklaşık 10 dakika. 2452. Cadde Angora Evleri'nden Ümitköy Kavşağı'na kadar 10 dakika.
Dilerseniz radyomuzun alt taraftaki kırık çalışmasını da göstermek istiyorum sizlere.
2452. Cadde Ümitköy Kavşağı'ndan Angora Evlerine kadar da yine 10 dakika. Anadolu Bulvarı Güven Mamak Sapağı'ndan Oran Sapağı'na kadar yine 10 dakika.
Radyomuzun şu bölümü komple kırıktı.
Turan Güneş Bulvarı Kombi yolu girişinden de Oran Sapağı'na kadar 10 dakikalık bir mesafe var.
Burayı yeniden yaptık. Şurası kırıktı. Burayı yeniden yaptık.
Bahriye Üçok Caddesi De Gaulle Caddesi Beştepe Kavşağı'ndan Tandoğan Meydanı'na kadar 10 dakika.
Şuralar çatlak vardı ve şu bölgede şöyle uzun bir kırık söz konusuydu.
Kızlarpınarı Caddesi Keçiören Belediyesi Kavşağı'ndan Fatih Stadı'na kadar.
Elimizden geldiğince yapmaya çalıştık. Şimdi radyomuzu düzeltelim.
İsmet İnönü Bulvarı Atatürk Bulvarı girişinden.
Size kalmasın diye BKS'den tüm kredi kartlarına vade farksız 12 ay taksit.
Radyomuz bu şekilde. Sebahattin Bey'e yarın kargo yapacağız.
Ramazan ayının bereketini paylaşmak ve hatırlanmayı bekleyen milyonlarca ihtiyaç sahibinin umudu olmak için fitre yazıp 4066'ya SMS göndererek 40 TL bağışta bulunabilir, www.besir.org.tr'yi ziyaret edebilir veya 0216 375 40 42'yi arayabilirsiniz.
Siz de radyolarınıza kasa bakım yaptırmak, FM taktırmak, ön perde değişimi, kırık cam tamiri yaptırmak istiyorsanız yerimiz Ankara Altındağ'da yurt içi kargo ile kargo anlaşmamız bulunmaktadır. Sizlere yardımcı olmaktan mutluluk duyarız.
Beşir Derneği.
Radyomuzu kapatalım ve sizlere veda edelim.
Hayrınıza vesile.
Herkese sağlıklı günler dilerim.